Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda Ebi Lehebin ve tebb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zâte lehebin ve imra'atuhu hammâletel hatab fî cîdihâ hablum min mesed. Allahu Ekber. Sadakallahu azim. Rahman ve Rahim olan Allahu Teala'nın adıyla. Racim olan, kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız. Ve Allahu Teala'nın adıyla başlarız. Leheb suresi. İsmini zaten Ebu Leheb'e özel indiği için, yani müşriklerden başka böyle onun adına özel sure inen, Kur'an'da bahsedilen yok yani. Bunun sebebini de söyledik. Yani Efendimiz'e çok büyük düşmanlık yapmıştır. İslam'ın en büyük düşmanlarından, Peygamber Efendimiz'in amcası olmasına rağmen düşmanlarından, başka düşmanları yok muydu? Vardı. Müşriklerin içerisinde Ebu Cehil'i, efendim <clears throat> azılı düşmanlar, müşrikler olmaz olur mu? Vardı. Ama onlarla ilgili niye ayet, niye toplu olarak onların azabından, onlar <clears throat> azabından bahseder ayetler, müşriklerin akrabası olduğu için, amcası olduğu için, amcası olmasına rağmen yani destek verecekken, onu himaye edecekken, onu kabul edecekken, yani bir amcasının ona karşı çıkması, hem de yani hakarete varan, sihirbaz diyen, efendim bunun için mi bizi topladın? Yani akrabası olduğu için, yakın akraba olduğu için müşriklikte ve eziyette, Peygamber Efendimiz'e verdiği eziyette, zahmette, evi de çok yakındı yani. Bu nedenle Ebu Leheb'den bahsetmektedir. Yuh oldu, tebbet.
Yazık oldu, yuh oldu, yazık. Yani mahvoldu, perişan oldu. Yedâ ebile elleri, elleri kurusun, yok olsun. Yani mahvolsun. Kurumaktan maksat yapamaz olsun. Elleriyle kötülük yapamaz olsun. Ebu Leheb'in elleri yani hangi organıyla, hangi bakışı veyahut da eli, ayağı, yani zarar verdiği, İslam'a zarar verdiği veya kendisine fayda sağladığı o şeyleri yok olsun. Uzuvları, organları ve teb. Zaten de öyle oldu. Zaten öyle oldu. Perişan oldu, kurudu, mahvoldu. Kendine fayda vermedi. Ve o zarar veren halleri yok oldu. Yapamaz oldu. Ebu Leheb'in yani Bedir Savaşı'na katılmadı bak. Gitmedi, korkak adam. Ama gidenlerden haber aldı. Müşriklerin galip geleceğini düşünüyordu. Perişan oldular, hezimete uğradılar. Ve bu haberi alınca da bundan sonra pek yaşayamadı zaten. Öyle bir hastalık ki yanına kimse yaklaşamadı. Bize de bulaşacak hastalık diye, taun gibi hastalık. Ve ölümü de cesedi de yani çocukları ne çocukları sahip çıkabildi. Para verip böyle bedevilere onu evinden aldırdılar. Evinde kaldı, kokuştu. Bir taşlığa attılar yani. Sonu böyle bitti, perişan. Yani onun cesedine dahi yaklaşamadılar. Cesedini, cenazesini bile kaldıramayıp onu bir şekilde taşların içine attılar. Toprağa bile gömemediler yani. مَا أَغْنَى عَنْهُ مَالُهُ وَمَا كَسَبَ. Ebu Leheb'in elleri kurusun, kurudu da fayda vermedi ona ne malı ne kazancı. Yani o gelen hastalığı önleyebildi mi? Onun kazancı, ihtişamı, efendim malı, mülkü, şanı, şöhreti fayda verebildi mi?
Evet, vermedi, fayda vermedi. Önleyemedi. Hakaretlerini yaparken yapamaz oldu. Peygamber Efendimiz'e, Müslümanlara zulmederken zulmedemez oldu. O gelen hastalığı, kendisine gelen hastalığı önleyemedi. Perişan bir vaziyette öldü. Ne malı, ne mülkü, ne kazancı ona fayda vermedi. Yani bugünkü insanlar da ders alsınlar. Ben ağayım, ben paşayım, ben şu kadar varlığım var falan hastaneye giderim, asarım, keserim. Yok böyle bir şey. Onun için Allah'a tevekkül edelim. Allah'a düşmanlıktan, dine düşmanlıktan vazgeçelim. Bunları yapmayalım. Sonunuz hüsranla biter. Seyasla nâran zâte leheb. Dünyada böyle bitmesine rağmen yani ahiretteki cezasını da Allahu Teala burada bize bildiriyor yani. Çok vahim bir durum. Daha dünyadayken gideceği yer ahirette ateştir, ateş. O alevli bir ateşe yaslanacak. Seyasla nâran zâte leheb. Ebu Leheb alevli yaslanacak. Seyasla yaslanacak naran ateşe zâte leheb. Zâte alevli bir ateş. Ebu Leheb alevli bir ateşe girecek, yaslanacak. Yani cehenneme atılacak, cehenneme girecek. Yani bu sureyi okumakla müminler kendilerini de bizim sonumuz böyle olmasın ay Rabbim. Bizim gireceğimiz yer bura olmasın, bizi ateşten koru. Malımızı, mülkümüzü faydasız hale gelmekten yani muhafaza eyle, senin yolunda harcamayı nasip eyle. Yani dua olarak niteleyecek olursak ya bunlardan korunmayı arzular mümin, bunu okumakla Müslüman, bunu söylemekle. Ve emraatü, karısı da girecek. Karısı da ateşe girecek. Yani hem kendisi hem eşi. Çünkü karısı da ona yardım ediyordu. Peygamber Efendimiz'e düşmanlıkta yardım ediyordu. Evleri yakındı diyorum ya. Amca Peygamber Efendimiz'e evleri yakın olduğu için Peygamber Efendimiz'in geçeceği yere, kapısının önüne hanımı karısıyla birlikte Ümmü Cemile karısıyla birlikte çalı çırpı diken doldururlardı.
Yani bugün İslam düşmanlarının da Müslümanlara yaptığı eziyetler bellidir. Uyguladıkları şeyler bellidir. Onlar da böyle yapmaktadırlar. Onun için Rabbim Ebu Leheb zihniyetli, Ebu Cehil anlayışlı bugünkü güruhun şerlerinden bizleri muhafaza eylesin. İşte bunlara karşı Leheb suresini okumak lazım. Bu düşünceyle okumak lazım. Karısı da demek ki ateşe girecek. Alevli ateşe Ebu Leheb'le birlikte hanımı da karısı da hem de nasıl hammaletel hatab, odun hamalı olarak, cehenneme odun hamalı olarak ateşe girecek. Fî çîdiha hablum min mesed. Boynunda bükülmüş bir ip olduğu halde odun hamalı olarak karısı da o ateşe, alevli ateşe girecek. Ebu Leheb ne oldu, ne hale girdi? Bak kimse ölüsüne bile yaklaşamadı. Atıldı, taşlar içerisinde kaldı. Ona ne malı, ne mülkü, ne de şanı şöhreti fayda vermedi. Ey insan! İslam'a düşmanlık yapma. Allah'a düşmanlık etme. Ey insan oğlu! Dikkat et, Ebu Leheb'den ders al. Senin de sonun böyle olabilir. Düşmanlıkta aşırı gitme. Evet, Peygamber Efendimizin amcası olmasına rağmen düşmanlık eden ona Ebu Leheb'in durumu anlatılırken bu surede Ebu Leheb perişan oldu. Malı mülkü ona fayda vermedi. Ahirette de cehennem ateşini boyladı. Karısı da onunla birlikte boynunda bükülmüş bir ip, odun hambalı olarak ateşe o da girdi. Evet, öyleyse Rabbim bu sureyi okumakla bizleri İslam düşmanlarının şerrinden muhafaza eylesin.
Amin.
El Fatiha.